Hepinize selam. Ne malta bir girişti anasını. Hepinize selamlar arkadaşlar. Çok özür dilerim. Hepinize selam arkadaşlar. O zaman da Ruçet gibi oldu. Hepinize selam. Ben Ruçet. Neyse malta. Hepinize selamlar. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Baby Yellow oynayacağız. Hemen girdim. Yok istemiyorum kardeşim. Sana ben vuracak, kafamı kıracak. Ne diyor? What the hell? Umalala. Tövbe estağfurullah. Ciddilikler. E P S'ler tamam arkadaşlar. Bundan Bundan sonra her şeyi saat on dörtte çekeceğim. iki saat geciktim arkadaşlar. E P S'lere yaptım. E P S'ler biraz uzun sürdü. Niye uzun sürdü ben de bilmiyorum. Ha bir de bunu yapacağız. Ama süpermarketçi ne zormuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Perde bir, koyun bir. Ne diyorsun oğlum? Video mu çekiyoruz? Olabilir. Burası bebek bakıcılığının altı tane olan kuralı yöntem. Bir yeni müşteri mesajı var. Hareket etmeyi sana kumanda kullan. Merhaba küçük prensim. İçin bir bakıcılık ar aramak istiyorum. Üç gece sadece karnını doyurmak ve yatağa yatırmak çok kolay. Bir balon buzdolabında. Adres. Ee, kendine iyi bak, teşekkürler. Sizin o taşaklarınızı yerim ya. Ben bakarım. Bir kere arkadaşlar ne oldu biliyor musun? Lan hangisi benim? Hı? Hı? Ne diyor? Bu ne oldu? Bu. Ya buraya koy. Çömel. Ne diyor? Ha bakın arkadaşlar şurada yazıyor. Bakın. Üste bakın. Üstün sağına bakın. Bakın ne görüyorsunuz. Oğlum buraya gel. Ne diyor? Asansörden çok daire onu bul. Daireye gir. Saksının altını kontrol et. Vay göt herifler. Tut. Assalamu aleyküm kardeş. Bir kere bir kere arkadaşlar e, otobüse bindim. Diyorum aha bebek dolu. Biri ağlıyor, biri zırlıyor. Ben kulaklık ah mis. Bom bom bombastikayı izliyorum. Bombastika mı? Ya arkadaşlar bana olsun e, dil kontrolü için. Neyse estağfurullah.
Ağzını kırarım ama. Bu erkekler.
Cooking them. Play now.
<laughs> Böyle bak erkekler gö gözüküyor. E böyle abi bu huni. Ben yapmıyorum haydi. Hadi götürün. Ay. Zaten oyunun iğrenç olduğu görselden bile belli amına. Birinci gece. Oo kıyafet. Birinci gece. Bakıcı. Yatma zamanı çocuk. Öyle mi düşünüyorsun? Sarılı bebek birinci perde ikinci sahne. Ne oldu oğlum? Be, be, e, e, a! Ne yapalım? Filmi çekiyoruz. Bir de bölüm seçiyor bakalım. Kaç bölüm var? Koyun, tavşan, kedi. Ne yapıyoruz? Kedi videoları mı çekiyoruz? Ne yapıyoruz? Bu ne oldu? Hey hey, bunu istiyorum bir canım çok kötü. Başarı. Sırlar da var ha. Lan bir dur. Sırlar da var arkadaşlar. Başlamak için buraya bas. Bastım. Buzdolabından bir boran alır. Şu bebeğe bakalım bir. Aa, ruh. Ruh galiba. Ruh lan bu. Ruhu kurtarır. Sarılı bebek tarafından hapsettiren bir ruh serbest bırakıldı. Hey hey, o zaman seçelim biraz. <clears throat> Lan. Belki ruh bir şey bir şey veriyordur. O yüzden ne olur ne olmaz. Bunu anlayan var mı arkadaşlar? Yorumlara yazsın. Nereden bileyim ben? Neyse. Bir buzdolabı diyordu. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Biraz değişik ama olsun. Bu ne? Tüktüre oturmuş bir adam. Tövbe. Hey hey boy. Sabunum kere düştü. Sus lan. Sabunum düştü. Bebek ağzımda sıçrarak. Ben bunun yükselmenin hikayesini açtım. Ka o göz neydi oğlum? Yemin ederim. En son baktığımda gözleri biraz sarıydı. Şeytan oldu belli, gözlere bak anasını.
Senin o... Neyse. Oyalanmayalım. Bir barını alalım. Bir ruh harcayacağım. Hep aynı şey diyor. Sarı. Baba. Babamına gitti oldu. Biraz oynayalım diyeyim arkadaşlar, bir belki bir şey var da. Ha, bagana bu da koyayım. Kapı, kapıyı kapatma kilitliyor. O nasıl açıldı oradan? Kendime, kendime doğru gel. Hep içimde. Arkadaşlar ben bazı şeyleri böyle ters yapınca içimde kalıyor. Gece yatamıyorum. Bir kere böyle bir şey yaptım hiç. Vay, yatamadım. Sonra gittim gece gece yaptım onu ya. Bu ne? What the hell? Neyse. Doktorun hediyesi kilitli dokuz ruh. Bak bu yüzden galiba işe yarıyor bu. Almazsam mı acaba bunu? Oğlum bu keltoş kafasıyla bize ne yapabilir? Bir tane şaplığa koydum mu ölür valla. Bezi al. Baba! Ha, ne bu? Eşeğoğlu eşek. Nasıl kayboldun sen? Ninen mi aldı seni koşturdu oğlum? Kim seni aldı böyle? Bebeği uyut. Ne bakıyorsun gevşek? Bebeği yatağa götür. Beşik. Masal kitabını ver ve otur. E bir de köle oğlum, ay, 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 ayak deliklerini öpelim anasını satayım. Prens ve kedi okuyacağım valla. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Prens ve kedi. Kıyı boyunca sus lan.
Across the shore, in
Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepsinde karanlık yıldızlarda prens derin uykudu. Bu nasıl hemen başlıyor ha. Uyku, uykudaydı. Bir kedi sus lan. Ah, cat! Sinek geldi pardon. Derin uykudaydı. Kafanı kırarım ama. Yata yatağında ama atlayana kadar gizli bir bahçede buldum dedi dedi. Dedi kedi. Bu nasıl bir şey? Büyük bir zevkle heyecanla dışarıya konuştular. Geceye karşı flash. Altın bahçe. Ya oku abi Allah'ını seviyorsan.
we walked through the golden garden gate.
Ez oku.
Look at the
Siz okursunuz arkadaşlar videoyu durdurarak.
Ne bakıyorsun gevş? Neyse. Tabletten oynuyorum orada. Telefondan oynanmıyordu. Ebeveynleri bekle, kanepede T V izle. Kesin ebeveynleri bunu biliyordu. Bu cin oldu. Cin oldu. Çünkü bu oyunu bir, bir kere görmüştüm. Vallahi izlemedim. Sadece hikayeni anlattım. Oo, kırk bin. Bundan almayacağız inşallah. Şerefsiz, şerefsiz uyandı, şerefsiz uyandı. Koşarım şerefsizde. Evet, sakinleştim. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Kesin. Kapı niye açıldı? Abi bu. Oo. Sus oğlum. Nerede bu ya? Ya bu gevşek burada. Ge gevşek oğlu gevşek. Baba. Hadi git. B C plus plus koy. Ne koyayım? Bunu mu koyayım? Al bunu. Dur oğlum, veremedim. Bir şey de yapamadım. Heh. Kafana kırarım ha. Al bunu o zaman. Sabunum düştü. Onun avradını. Bunu da al. Bu senin bo bokunu dersin. Al bunu da. Ben kaçıyorum. <laughs> Abi ya. Hangi şerefsiz o şerefsiz? Git oğlum sen de. Işık kapalı geliyor şerefsiz. Sanki benim başımda. Horluyor la o. Ya bak her horluyormuş. Arı gibi orada dökülüyor. Burada ne var? Duraklanma. Bu ne be? Dur bir yer vurduk arkadaşlar.
No way! Whoops. Oh, oh, don't beat me! You want these hands? Ugh.
Arkadaşlar e, galiba giremiyoruz çünkü oyun yavaş yavaş gelecek. Sanırım. O yüzden şimdilik gidemiyoruz. Yapacak bir şey yok. Dedim belki bulurum da iki ruh. Hmm. Çok korkunç ya ses. Ve bitti. Ya bak ben am... Bak kardeş. Para mara yap hadi. on bir. Bak on bin bin sana verdim ha. yetmiş iki. Lütfen. Yol. Oğlum biri. YouTube'a girdi beni mi? Ne am beni niye izlesin? Beni izleyen mi var? F patladı love. Bana birader. Tövbe estağfurullah. İkinci gece. İkinci gece. İkinci gecede geçelim lütfen. Heh, bebek nerede? Burada. Bebeğim nerede? Lan? Bebek. Baba. Tamam aldım, bekliyorum. Neyse. Nerede ya? Bir baron. Sen ne yaptın o şerefsiz? Altına sıçacak değil. Of of. Vay aman. Lan oğlum olamıyorum. Neyse o gidecek zaten. Lan. Bu burada kaldı. Eşoğlu eşek. Ya gel buraya, kafanı kıracağım seni. Ya ver şunu. Ya gel buraya. Nasıl gidiyor şerefsiz ya.
Böyle gözlük takıyor benim gibi. Ya gel. Gerizekalı. Sen o bok kokulu beze gir. Götür şimdi kokulansın. Anam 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 bu koku ne diyeceksin. Göt herif. Gözlere bak göze. Altını değiştir. Bebeği tut. Bebeği uyut. Sus. Ananı anamı. Bak aç o gözünü. Abi bokunu yiyeyim. Oğlum vallahi bak bunun gözü bir şey oluyor. Senin dışını sıkarım bak ha. Çocuk. Gece uyanamazsın, dışlarını sıkarsın. Bir de gözleri bana bakıyor götü herifin. Bu sefer de Prens ve Tavşan. Hadi okuyalım. Tavşan ziyarete geldiğinde prens onun zamanı dedi ama büyük kırmızı gözleri korkuttu ve kamak sırrı hızlıca çıkışa. Okuyun arkadaşlar. Ananı. Ne yapıyorsun göt herif? Oyuncak istiyor. Ne diyordu? Prens ve tavşan. Tavşanı koyacağız galiba. Ne? Oğlum ben Einstein miyim? Siz okuyun arkadaşlar hemen. Bitti. Siz durdurursunuz okursunuz. Ben hiç okuyamam. Çık ve kapıyı kapat. Burada öl. Sabunum düştü. Rahatlıkla yapacağız bizde. Hep aynı şeyleri yapıyoruz arkadaşlar, haberiniz var mı? Ama kapıda kim var? Tak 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 kapıda lan. Dedi biliyordum oğlum oradaki şey olacağım. Bu ne? Arkadaşlar. Ne diyor oğlum bu da ya? O oradan mı çıktı oğlum? Bunlar ne? Şunu bırak. Aç oğlum. Baksana oğlum. Allah Allah. Ya Resulallah. Vallahi korkmaya başladım. Korkmadığım değil arkadaşlar. Ben çok gerilimli.
Ha koydum. Hey yemek. Buraya galiba. Koydum. Ne oluyor oğlum? Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.